Arkadaşlar ben Melis. Bugün sizlerle birlikte sizden gelen hediyeleri açacağım. Başlayalım. Videoyu hızlandırdığım için benim konuşmamla uyumlu olmayacak. Drip için teşekkür ediyorum Mert'e. Meral'e de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Meral gerçekten çok iyi birisi. <laughs> Ee, ismini unuttum. Saç için çok teşekkür ederim. Mert'e teşekkür ediyorum buradan. Meral'e de. Meral gardırobunu göndermiş galiba bana. Meral çok teşekkür ederim. Her yıllık için çok teşekkür ediyorum. Kıyafetler için gerçekten hepsi çok tatlı. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Zehra Aşkı, tabii ki ona çok teşekkür ediyorum. Sema, Sema'ya da çok teşekkür ediyorum. Real'e de arkadaşım. Saçları bir ayrı bir takıntım var. Sorbet yıllık için teşekkür ederim. Saçları gerçekten çok seviyorum ben. Yıllık için teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Bunların üçü de yıllıktı. Rare saç, yıllık. Diğer ikisi yıllıktı. Teşekkür ederim. Yıllık için teşekkür ederim. Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи.
Yıllık için teşekkür ederim. İlk yıllık için.
Смотри в глаза и ничего не говори.
Teşekkür ederim.
Я все решил, наша речь не о любви.
Yıllık için teşekkür ederim tekrardan. Çok güzeller.
И отпустил, ты, пожалуйста, живи.
Düşünmeniz yeterli ama böyle bir video e, çekmek istediğim için bildirmiştim önceden, durumuma yazmıştım.
Просто убегай, ай, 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 и не вспоминай, ай, ай, ай. Просто убегай, ай, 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 и не вспоминай, ай, ай, ай.
Teşekkür ederim. Buradan herkese teşekkür ediyorum. Sema'ya da çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.